Teknik direktör Fatih Terim cezalı olduğu için tribünde. İşte ilk düdük. Süper Kupa, Süper Derbi başladı. Amrabat'tan Sneijder'a. Drogba'ya doğru. Drogba gelişine vurdu dışarı. Pierre Webo. Şimdi Musa Sow. Musa Sow vurdu Muslera. Eboué. Eboue'den Amrabat'a. Amrabat bu kez sağda ortasını yaptı. Mert elinden kaçırdı. Mehmet Topuz bir vuruş, ikinci hamle. Gol pozisyonu Drogba. Kaleci Mert.
Zaten
İşte maçın şu ana kadarki en önemli pozisyonu bir kez daha geliyor ekrana. Mehmet Topuz kaçırdı. Mert iki hamlesinde de çok başarılı. Hasan Ali'nin önünde boşluk. Hasan ceza sahasına doğru girdi. Hasan sol ayağında top. Şimdi bir vuruş Musa Sow'dan olmadı. Şimdi Hakan. Hakan'dan Sneijder. Sağ tarafta ileri çıkan Selçuk var. Selçuk'a doğru önünde bir boşluk. Eboué geldi. Eboue'den Melo'ya. Melo şut atacak. Vurdu üçten dışarı. Amrabat'la oynadı. Amrabat'tan bir kez daha Sneijder. Sneijder vurdu. Mert. Emre karşılıyor onu. Sneijder. Ceza sahasına doğru Drogba o bölgede. Mehmet Topuz karşısında gol pozisyonu. Mert. Müthiş bir pozisyon. Takımı yönlendiren isimlerin başında geliyor. Semih serbest vuruşu kullandı. Mehmet Topal iki hamleyi de yaptı. Uzaklardan bir vuruş Mert. Sneijder şimdi Selçuk'a doğru. Selçuk şut atacak. Selçuk üstten dışarı. Wesley Sneijder peşinde. Emre. Emre Belözoğlu Melo'ya takıldı. Bir müdahale. Sarı kart Alves'e çıkarsa kırmızıya döner. Kırmızı kart Bruno Alves. Fenerbahçe bu kez etkili geldi. Musa Sow'a doğru. Musa Sow vurdu kaleci Muslera.
ne zamanki yere indirdiler.
Drogba çok güzel kurtuldu. İkinci hamleyi de yaptı. Didier Drogba. Drogba, Mert. Bekir de orada. Drogba'ya doğru. Alan değiştirdi Didier Drogba. Bir orta kale sahasında bir vuruş dışarı. Çok önemli bir fırsat.
Bir boşluk vardı. Selçuk vurdu uzaktan. Dışarı gidiyor top. Out. Mehmet Topal ilk topuna müdahale etti. Sneijder. Sağ taraftan Ebu atağa katıldı. Biraz açtı ayağından. Ebu ortasını yaptı. Mert çıkarttı. Hakan'dan Erman'a. Didier Drogba. Bekir peşinde, Drogba sıyrıldı rakibinden. Drogba ceza sahasında. Drogba ikinci hamle. Kale sahası içinde. Penaltı beklentisi vardı bir an için Drogba'nın ama yaklaşık 23,5 metre mesafe kaleye. Drogba geldi, vurdu kaleci Mert. İkinci hamle yine Mert. Uzatmanın ilk devresindeyiz. Sevgili futbol severler, Süper Kupa'da. Hakan ortaladı. Bir kafa ve gol! Drogba'nın golü, Galatasaray 1-0 önde. 99. dakikada sahneye çıktı işte bu pozisyonda. Kadlec'in önünde kafayı vurdu ve Mert'i bu kez mağlup etmeyi başardı.
Yere vurduğu için gol oldu.
Alper bir kez daha Caner. Caner'in ortası arka direkte. Kayt vurdu Musa. O bölgede Musa Sow da hareketlenmişti. Muslera gerçekten son bölümde çok kritik iki kurtarış yaptı. Kayt gidiyor. O bölgede Gökhan Zan var. Dirk Kuyt ortasını yaptı. Musa Sow vurdu. Muslera inanılmaz çıkarttı. Ve son düdük Bülent Yıldırım'dan. Süper Kupa Galatasaray'ın.